Hanımlar, beyler, Mert abinin tarif kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, beyler, Mert abinin tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere döküm tavada bonfileden çöp şiş yapacağız. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz pratik bir tarif. Aynı tarifle mangalda normal şişe takarak da yapabilirsiniz. Bu normal mutfaklar için daha pratik. Öncelikle etimizi, malzemelerimizi tanıtalım. Etimizi marine edeceğiz. 2 saat kadar marine etmeniz yeterli olur. Bir gün kadar da bekletebilirsiniz. İsteğe göre, ama bonfile eti yumuşak olduğu için 2 saat yeterli olur. Malzemelerimiz 250 gram kadar bonfile etimizi kuşbaşından biraz daha küçük doğradık. Etimiz bonfile eti. Mükemmel, gördüğünüz gibi mermer gibi. Vaktiniz yoksa 2 saatte dinlendirebilirsiniz. Çünkü bonfile zaten yumuşak. Ama bir gün her zaman idealdir. 1 adet domates, 1 adet biber, 1 adet soğanımız var. Etimizin marinasyonu için yarım çay bardağı sütümüz var. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. 1 çay kaşığı karabiberimiz var. Çöp şişlerimiz böyle standart. Etimizi kaba koyalım, karışımı yapalım ve dinlendirelim. Etimizi güzelce dinlendirdik. Şimdi şişlerimize takalım. Burada soğan, domates, biberimiz var. Bunları da şişe takacağız. Bunları pişirdikten sonra veya beraber onları da pişireceğiz. Etlerin arasına bir adet kuyruk yağı isteğe göre takabilirsiniz arkadaşlar, isterseniz. İsterseniz araya soğan, domates, biber de koyabilirsiniz. Sadece et de yapabilirsiniz. Ben hem karışık yapacağım hem sadece et olan yapacağım. Arada biraz boşluk bırakıyorsunuz ki pişerken aralar çiğ kalmasın. Böyle 5 tane takmanız yeterli. Çöp şiş de Aydın'ın Ortaklar ilçesinde çok meşhurdur. Mutlaka yolunuz düşerse bir gün deneyin. Mükemmel yapıyorlar. Hatta yarışmalar düzenliyorlar. Kızım biri 320 tane yemişti galiba.
Şişlerimiz hazır. Döküm tavamızı ısıtalım. Güzel kızdırınca pişirmeye başlayalım. Döküm tavamız ısındı. Isındığını anlamak için de elimizi şöyle 1, 2, 3, 4 saniye tutamayınca ısınıyor. Çok geç ısınıyor, çok geç soğuyor. Etlerimizi artık atalım. Etler yumuşacık olduğu için 2-3 dakika pişirmemiz yeterli olacak. Etlerimizi aldık. İkinci posta için tavayı tekrar güzel ısıtacağız. Altını açıyoruz. Bu arada mutlaka etleri alınca tahta bir yüzeye koyun. 2 dakika daha dinlensin. Üzerini tuzlayın. Sonlara doğru sebzeleri de attık. Artık beraber pişsinler. Zaten olmak üzere. Etimiz dinlenirken sebzelerimizi biraz daha kızartalım, iyice öldürelim. Etimizi de tuzlayalım. Çöp şişte bonfilelerimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.